Genel Başkanım hoş geldin. Gençliğin umudu.
Bu ülkeye gelen herkese, yatırımcısına, turistine, sığınmacısına bu ülke çok ucuz. Patır patır ev satın alıyorlar. Patır patır toprak satın alıyorlar. Çarşıları, pazarları, AVM'leri bunlar dolduruyorlar. Ama biz uzaktan seyrediyoruz. Çünkü bizim paramız yok. Bizim paralarımız yerimizin altındaki madende. Bizim paralarımız Cumhuriyeti kuran Atatürk'ün bize emanet ettiği fabrikalarda, işletmelerde. Bizim paramız sizin çalışıp ürettiğiniz alın terinizde yabancılara veya yabancılarla iş tutmuş, ortaklık yapmış iç müstevlilerle birlikte buhar olup uçuyor. Gıda krizi diye bir şey yoktur. İddia ediyorum, gıda krizi diye bir şey yoktur. Bir tane çiftçi bana çıksın desin ki biz ekiyoruz, alamıyoruz. Bir çiftçi bekliyorum. Böyle bir şey yok. Bütün dünya konuşuyor. Gıda krizi geliyor. Ekonomistin kapaklarında yazıyor. Doğru mu? Nedir bu gıda krizi? Bu gıda krizi çiftçinin ihtiyacı olan parayı çiftçiye vermemektir. Bu parayı alamayan çiftçinin yeterli üretim yapamamasıdır. Kriz dediğim budur. Verirsin parayı çiftçiye, kriz çözülür. Bunu yazdım. Bir tane gencimiz altına yazmış ki biz çiftçiye niye para veriyoruz? Dedim babacığım sen verme. Git domatesi 40 liraya al. Git biberi 60 liraya al. Madem vermek istemiyorsun o zaman buna katlanacaksın. Yani biz çiftçiyi desteklersek, esnafı desteklersek, işçiyi desteklersek bu ekonominin çarkı rahat bir şekilde dönecek. Neymiş efendim? Bir tüketim çılgınlığı var. Adam çıkmış diyor ki zeytinyağı almayın. Marketler dayanamayacak. Şeker almayın diyor. Marketler dayanamayacak. Şekerin fiyatını düşürecek. Kardeşim öyle olmayacak. Biz şeker almayınca market dayanamayacak, batacak. Yani bunu anlayamıyor. Ve zannediyor ki biz çok şeker aldığımız için market fiyatları yükseltiyor. Ve devlet de buna evet böyledir diyor. Ekonomi Bakanımız, Maliye Bakanımız evet böyledir diyor. Herhalde gözlerdeki önündeki ışık görmeyi engelliyor mu? Ne oluyor?
Ya böyle bir mantık olabilir mi? Bakın yemin ediyorum. Şunları ekonomiden imtihana sokun. Ekonomi 101 giriş. Bak DD alırlarsa hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Yok böyle bir şey ya. Hani anlattıkları liberal kapitalist modeli de bilmiyorlar. Geçtim milli ekonomi modelini, onu da bilmiyorlar. Dünyada bor üretiminin %60'ı Türkiye'de. Bütün dünyanın yıllık ürettiği borun %60'ını Türkiye üretiyor. Ve biz bunu ihraç ediyoruz tamamını. Yıllık bundan aldığımız para kaç para? Ortalama 650 milyon dolar. Çerez parası bir devlet için. Ve bu borun kullanıldığı mamullerle birlikte bize dönüşü milyarlarca dolar. Şimdi sen ülke olarak çıkıp desen ki işte böyle bir irade lazım. Ben bu sene bor satmıyorum. Çin dedi ya mesela, ben çip satmıyorum dedi. Rusya ne dedi? Doğalgaz satmıyorum dedi. Çık de ki ben bor satmıyorum. Bak o küçücük gördüğünüz şey bilgisayar üretiminde etkili. Cep telefonu üretiminde etkili. Bütün cam gördüğünüz hemen hemen her üründe etkili. Dünyadaki bütün üretim ekonomisine çomak sokabilecek ürününüz var. Ben bu boru satmıyorum. Sattığımız bor 1 kilo domatesin yarı fiyatında. 1 kilo domatesi daha pahalıya satıyoruz. 1 kilo bordan. Yani bizim yapmamız gereken öncelikle kendi gücümüzü dünyaya göstermek. Öyle lafla da değil. Hani dünya bizi kıskanıyor diyerek de olmuyor bu iş. Dünya seni kıskanmıyor. Dünya seninle şu an dalga geçiyor. Akşener'in Abdülhamit'i eleştirmesini hedef aldı ve Osmanlı'ya bir karış toprak kaybettirmeden yöneten Abdülhamit'e hakaret haddini aşmaktır dedi. Şimdi ben Sayın Cumhurbaşkanımıza şu tavsiyede bulunmak istiyorum. Tarih konuşurken lisede okuyan bir torunu olduğunu biliyorum. Ona bir danışsın. Lise düzeyinde bir tarih bilgisine sahip olmayan bir cumhurbaşkanımız var gibi görünüyor söylemlerden. Neden? İkinci Abdülhamit döneminde kaybettiğimiz toprakları söyleyeceğim size. Tunus, Girit, Mısır, Kıbrıs, Sırbistan, Karadağ, Romanya, Bulgaristan, Bosna Hersek, Niş, Teselya, Kars, Ardahan, Batum kaybedildi. Toplam 1.6 milyon kilometre kare. Yani bugünkü Türkiye Cumhuriyeti sınırlarının 2 katı toprağı 2. Abdülhamit kaybetmiş.
Ama Cumhurbaşkanı diyor ki hiç toprak kaybetmeyen Abdülhamit'e hakaret etmek sınırı aşmaktır. Niye böyle diyor? Çünkü Suriyelilere bir sürü toprak veriyor. Yabancılara bir sürü toprak veriyor. Katarlılara bir sürü toprak veriyor. Ve o toprakları kaybettiğinin farkında olmadığı gibi geçmişteki bu toprakların da kaybedildiğinin farkında değil. Bu konuya ilişkin şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Ne yazık ki şu anda Türkiye'de Osmanlı'nın son dönemlerine benzer bir süreci yaşıyoruz. Yani yabancıya verilen teşvikler, ekonomik tavizler, yabancıların iç işlerimize müdahaleleri, baskı ve tek adamlık rejimi. Yani bugün Osmanlı'nın son dönemlerinin birebir aynısını yaşıyoruz diyebiliriz. O zaman neye ihtiyacımız var? O zaman bir Atatürk'e ihtiyacımız var. Ama Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Burada yüzlerce Atatürk var ve biz hep birlikte olarak bunu başarabiliriz. Geçmişte anahtarını vermek dedim de yine Meral Hanım'ın bu söylemine ki arkasında durduğum bir söylem. Osmanoğulları'nın torunlarından bir tanesi bugün sosyal medyadan cevap vermiş. Ne yazmış? Demiş ki biz geriye dönersek siz deliye dönersiniz. Neyle geriye dönecekler onu merak ediyorum. Dedelerinin kaçtıkları gemilerle mi?
Ruhuma taştı, şu güzel toprağın haline şaştı.